Lösemiyle mücadele eden çocuklar hastalığı yenen arkadaşlarıyla LÖSEV'in yılbaşı balosunda buluştu. Birbirlerine moral oldular. Baloda çocukların neşesi, mutluluğu ve en önemlisi de iyi dilekleri yetişkinlere örnek oldu.
Ne diliyorsun?
Sağlıklı, huzurlu iki bin yirmi üç gelmesini istiyorum.
Alkışların en büyüğü onlar için. Lösemiyle mücadele eden kahramanlar onlar. Kimi mücadele ediyor, kimi hastalığı çoktan yendi. En şık kıyafetlerini giydiler. LÖSEV'in yeni yıl balosunda buluşup moral depoladılar.
Bütün hasta arkadaşlarımın iyileşmesini diliyorum. Ee, hepsi sağlıklarına kavuşsunlar.
Mutluluk istiyorum. Bütün çocuklar iyi olsun, hastalıkları hastalarsa iyileşsinler.
En büyük yeni yıl dilekleri önce sağlık. Çünkü onlar sağlığın önemiyle çok küçük yaşta tanıştı.
Hiç pes etmesinler, devam etsinler hayatlarında. Ben çok çok zorlandım ama görüyorsunuz şu anda dimdik sapasağlam buradayım Allah'a şükür. Yani de, diyebileceğim tek şey pes etmesinler ve devam etsinler.
İyilik dilekleri en çok onlara yakışıyor. Çünkü bu hastalıkla mücadele ederken sağlığın ne kadar önemli olduğunu o küçücük yaşlarında anlıyorlar. Dolayısıyla onların iyileşme dilekleri, mutluluk ve sağlık dilekleri aslında hepimize örnek olmalı.
Çocuklar LÖSEV'in İstanbul'daki yılbaşı balosunda doyasıya eğlendi. Pasta kestiler, oyunlar oynadılar.
Çok eğlenceli geçiyor yani. Etkinliklere devam ediyoruz. Gidiyoruz biz de, katılıyoruz. Eğlenceli geçiyor.
Bu dilek ağacına bir şeyler yazdın mı sen de?
Dilek ağacına yazdım ama asmadım.
Ne yazdın? Oradan alıp buraya asar mısın?
Asarım.
Ne yazıyorsun, söyleyecek misin peki?
Lösevi, Lösevi seviyorum.
En sevdikleri etkinlik yılbaşı ağacına dilek asmak oldu. Oyuncak isteyen de vardı, güzel bir ev isteyen de ama en büyük dilekleri sağlıktı. Lösemiyi yenen çocuklar hala hastalıkla mücadele eden arkadaşlarına moral aşıladı.
Ben atlattım küçükken. iki bin on üç yılında bitti benim hastalığım. Ama şu an olan hastaların iyileşmesini diliyoruz biz de iki bin yirmi üç yılında.